Beyza, iyi misin canım? Solgun görünüyorsun.
Yok ya, bir adam arıyoruz da onu çözmeye çalışıyorum.
Stres olmuşsun sen. Ben sana güzel bir ada çayı yapayım.
Sağ ol abla.
Ne durumdayız?
Adam sabırla bugünü beklemiş müdürüm. Batur'un önceki adı Sacit Hakverdi.
Soygunda ailesi öldürülüyor. Anlaşılmasın diye mahkeme kararıyla adını değiştiriyor. Sonra da Cesim'le tanışıyor ve ortak oluyorlar. Berfu'yla sevgili oluyor ama asıl amacını hep saklamış.
Ramiz soygunda şofördü. İfadesinde adamların isimlerini vermemiş.
Büyük ihtimalle anlaştılar. Hapisten çıktığında parasını alacaktı. Ya da Berfu'ya verdiler parayı.
Böyle bir plan yapan adam kimseye acımaz müdürüm.
Soyguncuların adını öğrenene kadar da Ramiz'i bırakmaz. Beyza, ne oldu telefon takibi?
Kapalı müdürüm. Sinyal gelmiyor.
Araba ne oldu? En son bir caddede görünmüştü KGYS'den.
Takibini yaptık ama bir şey çıkmadı. Caddeden sonra kayboluyor.
Hiçbir KGYS'ye takılmamış mı yani?
Yok. Adam bir anda kayboldu.
Takılmadan gideceği yolları da belirlemiştir. Çok tehlikeli bir adam bu. Hızlı hareket etmeliyiz.
Güzel dükkan.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Dükkan diyorum. Güzelmiş. Harun sensin değil mi?
Evet benim.
7 yıl önce devralmıştım burayı. Hangi parayla?
Ne demek istiyorsun kardeşim sen?
Hangi parayla diyorum lan? Şerefsiz!
Ha? Ulan!
Öyle bir hayat yok Harun.
Yapma.
Kardeşimi, babamı öldür. Sonra gel burada işini kur, yaşa. Buraya kadar yaşarsın.
Nasıl gözaltı? Kime? Bizim Rukiye'ye mi? Ayol ne diyorsun sen? Ne yapmış bizimki?
Aa!
Deme.
Ne? Ay şaka mı bu? Ne oluyor ya?
Ay dur dur dur.
Anlamadım ki.
Anlamadım.
Dur bir dur.
Ne yazdı kızcağız? Kız hepimiz yazdık.
Ay.
Ne? Herkesi mi? Ay deme. Deme dur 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 dur. Hüsnü'ye sorup haber vereceğim. Kapat kapat. Hüsnü!
Ne oldu ya? Ha?
Bittik biz bittik Hüsnü.
Ha?
Allah aşkına yardım et. Hüsnü. Vallahi bittik.
Ya bir dur teyze, bir gel nefes al,
Çık şuradan.
Ya şurada bir rahat bırakın arkadaş ya.
anlat ne oluyor?
Bizim Rukiye'yi evinden almış polis.
Aa!
Bizim bu gruptaki yazışmalar var ya ondan.
Ne yazdınız ki siz ya? Suç muymuş mesajlaşmak, anlamadım.
Ben anladım ya. Yani söylüyorlardı haberlerde. Halkı yanlış bilgilendirenleri tespit edeceklerdi. Demek ki başlamışlar.
Oğlum dinle beni, ne yanlışı, ne halkı. Biz kendi kendimize yazıştık yavrum.
Teyzeciğim ben demiyorum ki. Sen yazdın gönderdin, o aldı başka yere gönderdi. Yani yalan dolan böyle yayılıyor teyze, normal yani.
Normal mi? Ya benim gözaltına alınmam normal mi, onu mu diyorsunuz?
Ay, ne bilelim.
Ya.
Hüsnü yetiş, çık şu tuvaletten. Sorma başıma geleni.
Bir rahat verin be. Bir rahat verin ya. Sormayacağım zaten Nazike. Bana ne?
Öyle deme Hüsnü. Bizim Rukiye'yi almış polis. Gruptakileri de topluyorlar, ben de varım. Kaçsam mı ben, ne yapsam?
Aa yok artık.
Yok öyle. Nereye kaçacaksın?
E ne yapayım sen söyle. Bir el at kurban olayım Hüsnü.
Önce bir söz dinle, söz. Ne dedim ben sana? Uğraşma şu mesajlarla. İnanma her gelene. Dedim mi, demedim mi?
Dedin.
Sen ne yaptın?
Hiç.
Aynen yazdım. Her geline de inandı. Burada biz komplo manyağı olduk baba.
Kız sen de yangına körükle. Aa telefon.
Açsana.
Teyze aç aç, emniyetten falandır belki.
Ay sen konuşsan.
Yok ben konuşmam.
Aç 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 aç. Aç aç.
Aa, alo.
Nazike Özçaylan'la mı görüşüyorum?
Evet benim. Ben kimle görüşüyorum acaba?
Emniyet siber suçlarla mücadeleden arıyorum. Polis memuru Hayrettin. Hakkınızda şikayet var.
Tövbe ya. Ne şikayeti?
Ay.
Mesaj şeysi için söylüyorsanız. Biz öyle komşularla kendi aramızda şey ettik yani.
Bana değil savcıya anlatacaksınız durumu hanımefendi.
Savcı.
Bulunduğunuz yeri terk etmeyin. Birazdan ekiplerimiz gelip sizi alacaklar. İyi akşamlar.
Ne diyor teyze? Ha? Ay!
Savcı dedi.
Tut.
Ekip dedi. Aa!
Tut tut tut.
Aa!
Tut tut tut.
Savcı dedi, savcı dedi.
Kolonya falan getir kızım.
Savcı diyor.
Ay.
Aa! Hüsnü.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ekip sav...
Kahve içeriz değil mi?
İçeriz içeriz ya. Geçen gün taze çektirmiştim ya. Ondan kaldı mı?
<laughs> Kaldı tabii. Kiminle içeceğim başka?
<laughs>
Koyup geliyorum hemen.
Hadi. Of.
Hüsnü abi nasılmış? Siz ne konuşuyordunuz ben geldiğimde?
Ne konuşacağız ki? Öyle konuşuyorduk işte.
İşte bilmiyorum. Ben girince bir sustunuz ya.
Yok ya, sana öyle gelmiş.
Ha.
Öyle normal laflıyorduk. Özel bir şey yok yani.
Hmm. Özel değil.
Ya bu eme hikayesi var ya işte Tunç çıkacak ya.
Hı.
Hani ben tek kalacağım. Sen de burada tek kalacaksın. Yani Hüsnü diyor ki ne gerek var falan diyor yani. Öyle ayrı ayrı, ikiniz de ayrı ayrı ne gerek var diyor.
Anladım. Sen ne diyorsun?
Ben
Hı.
ne diyeyim? Ben dinledim. Ben ne dedim? Bir şey demedim tabii.
Hayır, tamam <laughs> dinledin. Senin fikrin ne bu konuda? Onu soruyorum. Yani ikimiz aynı evde.
Olur diyor, olur diyorum ya. O ne diyorum ben? Olur diyorum. Düşünce tabii mantıklı aslında. Yani zamanı gelince bakmak lazım böyle şeylere. Zamanı yani olur.
Mesut, bana kelime oyunu yapma. Ben sana ister misin, istemez misin diye soruyorum.
İsterim. İsterim. Bu kadar basit.
Ama o zaman bu başka bir şey demek, değil mi? Yani ben yanlış anlamıyorum. Ha?
Bilmem, galiba öyle.
Yani?
Dur, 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 pardon. Ya şu.
Yok yok, aç, aç.
Tunç zaten.
Hı.
Tunç ne oldu?
Baba benim ev işi iptal. Sinan'ın Ankara'ya tayini çıktı. Ailesinin yanına dönüyor eleman. Oturuyorum oturduğum yerde. Kaldım gene başına yani. Tam istediğin gibi oldu, tamam mı? Alo baba, orada mısın? Gitmiyorum bir yere. Duydun değil mi? Beraberiz yani. Alo.
Buradayım, buradayım. Tamam, kapat, kapat.
Ay çok affedersin, sana gülmüyorum ben gerçekten.
Alan tokmak kafası.
Ay benim çok sinirim bozuldu. Ay çok pardon.
Bozulur tabii. Haklısın.
Ay ay Tunç ya vallahi.
Ne zamanla ama be, ne zamanlama.
Müthiş, müthiş.
Bir şey diyeceğim ben sana. Senin şu şaşkın, ne diyeceğini bilmez halin var ya, o bile yeter bana. Sen bana yetersin. Gerisine de sonra zamanı gelince bakarız.
Evet, düşünmek lazım tabii.
Evet, evet, evet.
<laughs> Evet, öyle mi? <laughs>
<laughs> Ben kahveye bakacağım.
Bak bak.
Sen de gitme, bu gece burada kal.
<laughs> Taşmıştır zaten.
Yok, makine kendi yapıyor ya.
Kalacağım tabii. <laughs>